Takipçilerim, yeni diş fırçasına hoş geldiniz. Bakın böyle bir diş fırçası. İşte görüyorsunuz. Tamam mı? Bakın bu nedir biliyorsunuz? Şarjlı diş fırçası.
Oral-B Incredibles iki şarjlı diş fırçası.
Evet bakın saati şuradan buraya kadar.
Evet.
Tamam mı? O kadar aldım.
Migros'tan indirimle yetmiş T L'ye aldık.
Ve açılışa başlıyorum.
Evet, açabilirsin. Aç bakalım.
Evet.
Bu diş fırçasıyla ne yapmayı planlıyorsun Aren?
Dişlerimi fırçalıyorum. Planlıyorum. Tamam da nasıl açacağım bunu? Aa, açtım. Diş fırçası çıkarttım. Bakın. Böyle bir.
Evet, kutudan neler çıkıyor bakalım.
Bak anne bak çalışıyor mu?
Aa, hazır mıymış zaten?
Evet. Bir diş fırçalayayım mı?
Şunları da aç bakalım Aren.
Bak fırçalıyorum işte.
Fırç aç bakalım babacığım, kutuda neler var? Babacığım açar mısın kutuyu?
Şarjı bitmesin. Açtım. Tamam kutuyu bir açayım. Tamam bana. Açtım. Tamam. Şuradan açtım.
Süper esnek taş adam da oradan bizi, bizi izliyor bak.
Anne bak bu esnemiyormuş. Kemik adam. Tamam.
Evet, onu nereye oturtacaksın diş fırçanı?
Böyle altına.
Evet, nereye?
Altına bak. Bak, bak böyle altında yer var. Orası öyle bastır. Nasıl ben?
Bence ters oturttun gibime geliyor Aren. Bir kaldır bakalım.
Şimdi oldu.
Evet, kolay oturması gerekiyor.
Evet bakın böyle bir diş fırçası işte.
Evet. Nasıl fırçalıyoruz dişlerimizi Aren? Önce çok küçük bir bulgur tanesi kadar, bir pirinç tanesi kadar diş macunu diş macunu sıkıyoruz değil mi oğlum?
Abi. Ha, şarjı bitti. Ha şarjı bitti.
Ver bakalım.
Bak bitti.
İşte bak, ters takıyorsun hala.
O yüzden bir şarjı bitti.
Evet. Evet. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere arkadaşlar. Esen kalın, hoşça kalın. Hadi arkadaşlar el salla Aren.
Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Abone kanalıma abone olmayı unutmayın.
Uzaktan kumandalı arabalar, oyuncakları paylaşmak için.
Abone olmayı unutmayın. E baba.